Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Binance TR'de banka hesabımıza TL nasıl çekebiliriz bunu göstereceğim. Henüz Binance Türkiye'ye kayıt olmadıysanız açıklama kısmındaki bağlantıyı kullanarak işlem ücretlerinde indirim kazanacak şekilde Binance Türkiye'ye kayıt olabilirsiniz. Şimdi isterseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle tabii ki hesabımızda TL bakiye bulunması gerekiyor. Buna bakabilmek için öncelikle cüzdan kısmına gelip buradan çekme butonuna basıyoruz. Çekme butonuna bastıktan sonra çok azıcık aşağıya iniyorum ve burada TRY'nin seçili olduğuna dikkat ediyorum. Çünkü biz TL çekimi yapacağız. Çok azıcık daha aşağıya indiğim zaman burada günlük çekim limitimizi ve aylık çekim limitimizi görebiliyoruz. Eğer buradaki limitler size yeterli değilse hesabınızı ikinci ve üçüncü seviyeye yükseltmeniz gerekebilir. Peki bu aşamadan sonra banka hesabımıza para nasıl çekebiliriz? Ona geçelim. Arkadaşlar Binance Türkiye'de para çekebilmek için öncelikle dikkat etmemiz gereken çok önemli noktalar var. Bunlardan ilki, siz istediğiniz her banka hesabına Binance Türkiye hesabınız üzerinden para çekemezsiniz. Siz hesabınızı oluştururken kimlik doğrulaması yapıyorsunuz ve o kimlik doğrulamasını yaparken hangi isimle doğruladıysanız, yani burada bulunan isim hangisi ise bu isme kayıtlı Türk lirası banka hesabınıza çekme işlemi yapabiliyorsunuz. Yani benim Binance hesabımdaki ismim Muhammed Kerim Demir ve çekim yapacağım banka hesabının sahibinin adı da Muhammed Kerim Demir. Yani aynı olması lazım. Burada Muhammed Kerim Demir yazarken siz alttaki IBAN bölümüne farklı bir isme sahip banka IBAN'ı yazarsanız paranızı gönderemezsiniz. Bu kısım anlaşıldıysa buraya IBAN'ınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonradan yine uğraşmamak için adresi kaydete basabilirsiniz ve IBAN'ınızı kaydetebilirsiniz. Aşağıda bulunan miktar kısmına da minimum 4 TL olacak şekilde çekeceğiniz miktarı yazıyorsunuz. Hemen sağ tarafta kullanılabilir kısmında ne kadar TL çekebileceğiniz, yani kullanılabilir miktar yazıyor. Benim hesabımda şu an kullanılabilir, yani çekim yapabileceğim 85 TL bulunuyor. Bu paranın tamamını çekmek istiyorsanız eğer burada bulunan butona tıklıyorsunuz ve otomatikmen buraya geçiyor. Şimdi onaylaya basmadan önce yine dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Bu da her bankaya 7/24 para gönderme veya para çekme işlemi yapamıyor olmanız. Arkadaşlar Ziraat Bankası, Akbank, Vakıfbank ve FIBA Banka'ya 7/24 Türk Lirası çekip aynı şekilde Binance hesabınıza da para yatırabiliyorsunuz bu bankalarla. Bu bankaların dışındaki, örnek verecek olursam Garanti Bankası, İş Bankası ve benzeri bankalardan para çekmek isterseniz eğer 5000 TL'ye kadar 7/24 çekme işlemi yapabiliyorsunuz. Ama 5000 TL'nin üzerinde para çekecek olursanız hafta içi sabah 9 ile öğleden sonra 16.45'e kadar istediğiniz miktarda para çekme işlemi yapabiliyorsunuz. Ama Ziraat Bankası, Akbank, Vakıfbank ve Fiba Banka kullanıyorsanız 7/24 istediğiniz miktarda para çekebiliyorsunuz. Buna da mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Bu kısımda anlaşıldıysa buradaki onayla butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Yani buraları tamamen doldurduktan sonra aşağıda bulunan onayla butonuna basıyorsunuz. Ve karşınıza bir bilgilendirme metni geliyor. Daha sonra onun altında bir tane tik atmanız gereken madde olacak. O maddeye tiki attıktan sonra tekrardan onayla butonuna basıyorsunuz ve dakikalar içerisinde paranız hesabınıza geçiyor arkadaşlar, herhangi bir problem yoksa. Evet, Binance Türkiye'de para çekme işlemi bu kadar basit arkadaşlar. Kanalımızda Binance Türkiye ile alakalı çok daha fazla eğitim videosu bulunmakta. Onları da isterseniz izleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.